Villamız Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent bölgesinde olup, 300 metrekare arsa içerisinde müstakil havuzlu, müstakil otoparklı, geniş bir bahçe alanına sahiptir. Villamız 5 yatak odalı olup, giriş katında Amerikan mutfaklı salon, bir yatak odası, bir banyo WC mevcuttur. 180 metrekare net kullanım alanına sahip olup, ısı yalıtımlı alüminyum dış doğrama, yerden ısıtma sistemi, güvenlik kamera, merkezi alarm sistemi mevcuttur. Telefon aplikasyonlu akıllı ev sistemi ile evinize gelmeden kontrolünü sağlayabilirsiniz. Detaylı bilgi ve villamızı yerinde görmek için lütfen bizimle irtibata geçiniz.